Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayız. Pochinki'ye atlayacağız arkadaşlar. Evet, pastaki görevi yapmaya çalışacağım. Yapabilirsek. Şuradan atlayalım şöyle. Çok güzel. Şunu da şuraya koyayım. Evet. Arkadaşlar direkt şu arka taraftaki eve doğru inmeye çalışacağım. Pencereden içeri girersek çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, bu benim üçüncü video atışım olacak. Bakalım bakayım bu video nasıl olacak. Şansa bak ya, silah yok. AK güzel. Çok güzel. Basmaya gideceğim arkadaşlar, bir dakika şuradan bir sağlık kiti, mallık kiti. Kar 98 kullanayım ya. Sizin için bu yıl Kar 98 kullanacağım. Hatta belli olmaz. Bir sürpriz falan çıkabilir. Neredesin, gel bakayım. Ben burada dayanamayacağım arkadaşlar. Oo, çok tatlı değil mi ya? Çok efsane bir kafa yedi. Arkadan da biri sıkıyor. Dur kardeş dur. Sana 76. Ah. Buna kafa gitmedi ama olsun. Ama diğeri çok güzeldi ya. Çok efsane bir kafa yedi. Çok tatlı değil miydi arkadaşlar? Evet bakalım. İkramiyemizde ne var? AVM alırım. Biliyorum arkadaşlar, AVM tutkunluğum var benim.
Evet, Pochinki'den 2 kile çıktık. Daha çok sayıda iyi olacak da kimse atlamadı, niye bilmiyorum. Neyse şöyle bir canımızı basalım, şuraya geçelim. Factory'e mi gidelim? Yoksa PK'dan çıkalım. Bir factory uğrama yapalım ya. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, Pochinki'den 2 leşle çıktık. Bir factory'e giriş yapalım. Evet, gördüm seni yakışıklı. Bir kafalı sen ver ya. Çok güzel bir kafa yedi. Evet arkadaşlar, bunda da AVM mermisi var. <laughs> Bir ümitle almıştı. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ben Pochinki'de şeyi unuttum. Oyuna yeni bir şey gelmiş. Onu göstereceğim. Bir dakika şunu alayım. Hemen arkadaşlar gideyim oraya. Hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar son Pochinki'ye gelmeye başladık. Burada bir yerde bir şey olacaktı arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar burada Elite Pass'ın şeyinde arkadaşlar görev gibi bir yer var. Onun tam sağ köşesinde harita var. Orada göstertiyor arkadaşlar. Şurada tilki geliyor. Size yerini göstertiyor. Sakin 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 sakin. 157. Güzel. Tilki hadi tilki. İşimiz var, hadi daha leş alacağız tilki. Evet, çağır diyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Bu kutuyu aldıktan sonra size Elite Pass filan filan veriyor. Evet arkadaşlar, bundan da bir XM8 aldım. Bir kullanalım.
Anne. Anne.
Allah'ım. Evet arkadaşlar, ayak sesi geldi. Büyük ihtimal şu tarafa doğru kaçıyor. Bir AVM ile vurmaya çalışacağım. Yer misin şu kafayı? Çok tatlı değil mi ya? Evet arkadaşlar, çok tatlı değil mi? Çok güzel kafa yedi. Arkadaşlar bu arada 78 tane AVM mermimiz oldu. Çok iyi. Neyse fazla almam herhalde.
Evet arkadaşlar, ben 22 falan istiyordum da olmadı. Ama çok efsane kafalar var. Bence bir deli like gelebilir. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. O karşıda adam var, gördüm. Gördüm. Bir kafa sen de yer misin? Hadi be, 157. Ecelden kaçış yok. Lan yanlışlıkla sıktım. Oo. Çok oyaladın beni. Bu sefer onun... Oha! Yeter artık yani. Ne oluyor arkadaşlar? Ses gelmeye başladı. Ben bundan bir şey anlamadım. Garip garip sesler gelmeye başladı arkadaşlar oyundan. Evet arkadaşlar, son 4 kişi kaldı. 10 kişiye tamamlarız inşallah ya. Video güzel oldu. İnşallah 10 kişiye tamamlarız. Neredesiniz? Şöyle bir Clock'a doğru gidelim. Aşağıda drop var arkadaşlar. Onda adam olabilir. Aynen var zaten herhalde. Almışlar arkadaşlar. Arkadaşlar farkındaysanız hiç gardiyan mardiyan görmedim ben. Aslında oyun biraz şeyi çoğaltsa, gardiyanları falan çoğaltsa çok iyi olacak. Şuradan susturucuyu alalım. Hemen şöyle taktık mı AVM'ye. Çok süper oldu. Boşları atalım. İnşallah kimse sıkmaz. Oha, bize adam göster ne olur. Hadi oha.
Hadi. Hadi be oğlum. Ya git o abi ya. Senden bir şey istedik. Evet arkadaşlar, Clock Tower'a geldik. Clock'ta da kimse yok. Nereye gittiniz ya? Arkadaşlar ayak sesi geldi. Çok güzel. Efsane bir kafaydı. Yedi yemesine de. Ya oğlum ben size demedim mi kapışmayın diye. Neden böyle bir şey yaptınız? Çok üzüldüm ama ya. Hadi be. Şuradan bir alalım, satalım. Arkadaşlar son kalan bir iyileştirme silahımla headshot atmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, haritayı gezdim. Nereye gitti bu? Oha. Arkadaşlar hileyi gördünüz mü? Bu kadar olamaz. Bu kadar olamaz. Şu yukarı çıkayım da. Yukarı çıkmam lazım. Arkadaşlar resmen adam duvarların içinden geçiyor. Bu kadar da olamaz ya. Şuraya yukarı çıksam iyi olacak. Arkadaşlar ben pusarak oynamıyorum. Gördüğünüz gibi hile geldi. Sana bir kafa. Sana bir kafa.
Anne halamı çağırsana. Halamı. Halamı çağır. Anne halamı çağır ya.
Bekle, arıyorum, bekle. Evet arkadaşlar, ayak sesi var. Gördüğünüz gibi geliyordu. Nerede şu an?
Nerede olduğunu gördüm. Bak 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 bak. Pusarak çıkıyor bak. Şerefsiz. Ama olmaz bu kadar ya. Arkadaşlar adamlar pusarak oyun kazanıyor ya. Böyle bir şey mi var ya? Arkadaşlar vallahi pusarak oynuyor. Bir de oyun kazanırsa. Nerede bu? Neredesin lan? Of, işimi zorlaştırma ya. Neyse, eşek gibi geleceksin sen. Hadi geleceksin. Gelmek zorunda arkadaşlar. Adam burada. Arkadaşlar pusarak oynuyor ya. Gördüm. Nereye gitti? Çok efsane bir kafa yedi ve sonuç. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bitti. 9 leş galiba. Evet, 4040 hasarımız var, çok iyi.